Merhabalar. Bu bölümümüzde sizlerle Corona Sun ve Corona Sky yani Corona Güneş ve Corona Gökyüzü komutlarını, araçlarını kullanaraktan gökyüzü ve güneşi taklit ettiğimiz aydınlatma sistemimizi kuruyor olacağız. Bu bölümle birlikte detaylı aydınlatma derslerine de başladığımız için küçük bir not düşmek istiyorum. Aydınlatma konularına lütfen iç mekan aydınlatması, dış mekan aydınlatması gözüyle bakmayın. Gerçek hayattaki ışıkları bir şekilde taklit etmeye çalışıyoruz. Bu bölümümüz özelinde çalışacağımız güneş ve gökyüzünü yaptığınız zaman sonuçta siz gökyüzünün o aydınlatma etkisini oluşturmuş olacaksınız. Uzayımızı oluşturmuş olacağız. Bu uzayın içine bir iç mekan sahnesi oturtur, içeriden fotoğraf çekersek uzayımız iç mekan aydınlatması olarak kullanılmış olur. Ama bu uzayın içerisinde bir dış mekan sahnesi oluşturup sokakta bir fotoğraf çeker, render alırsak aynı gökyüzü hiçbir şey değişmeden bir dış mekan aydınlatması yapmış olur. O yüzden konuya iç mekan aydınlatması yapmak ve dış mekan aydınlatması yapmak şeklinde değil de gerçek hayatta karşılaştığımız farklı ışık tiplerini üç D S Max'in içinde Corona'dan da yardım alarak nasıl oluşturuyoruz gözüyle bakmanızda fayda var. Bir kere daha tekrar edersem arkadaşlar, aynı ampulü sokak lambasında kullanırsanız dış mekan <laughs> aydınlatması olur. Evin içinde, avizenin içinde kullanırsanız aynı ampul, aynı ışık komutu iç mekan aydınlatması haline gelmiş olur. Bu sebepten dolayı bu bölüm için ve bu bölümü takip edecek diğer aydınlatma bölümümüz için de sizler için iki tane sahne hazırladım. Gördüğünüz üzere birisi exterior dış mekan sahnesi, birisi interior iç mekan sahnesi olacak. Bu sahneleri bilgisayarınızda biliyorsunuz dosyaları ayıklayıp açabilirsiniz. Şu anda sahneler malzeme olarak zengin sahneler yine. Bu sahneler sizin bilgisayarlarınızda çok zorlayıcı olur, çok yavaş çalışırsa her zaman iç mekan sahnesinin içindeki mobilyaları vesaireleri temizleyip boş duvar şeklinde çalışarak da bu derslerde anlattığım konuları pratik edebilirsiniz. Ben biraz böyle çalışırken gözümüz de doysun diyerekten yine biraz eli yüzü düzgün sahneler hazırladım sizin için. Bu iki sahnede de şu anda ışık yok. Aydınlatmalarını birlikte yapıyor olacağız. Bu bölümde genelde gökyüzü ve güneşi konuşacak olduğumuz için ağırlıklı olarak bu bölümde dış mekan üzerinden anlatımları yapacağım. Bölümün sonunda da bir derste de aslında aynı işte gökyüzü ve güneş uygulamasının iç mekandaki etkisini de bir gözlemliyor olacağız. Sıradaki dersimizde görüşmek üzere.